Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Yani arkadaşlar yani abone olun bu arada.
Covid on dokuz salgınının merkez üssü
Ben yine bir seri açacağım.
ölü sayısının her geçen gün arttığı kentte salgının önüne geçilemiyor.
Adı Doğa bunu yap. Yani yani Doğa oyun için şunu yap diyorsunuz.
Bir hafta koronavirüsten ölenler için toplu mezarlar kazılmaya başlandı dedi.
Arkadaşlar bir tanesi Dream, yani Doğa oyun için bunu yap.
Soğutucu kamyonlarla taşınan cenazeler toplu mezarlığa gömülüyor.
Birincisi Dream League, mesela Dream League'ye girin diyorsunuz birincisi. İkincisi de Brawl Stars'a girin diyorsunuz.
Ziyaret yetkilileri mezarlarda çalışması için sözleşmeli işçi almaya başladı.
Tabii en çok Brawl Stars girin. Şimdilik Ömer'i arayacağım ve onlardan bunları isteyeceğim.
Halihazırda At Adası'nda bulunan Tunç'un özel mezarlığının genişletilmesine karar verilirken adaya çok sayıda kamyon gönderildi.
Onlar bana videoyu atacak. Ve oradan da, da size göndereceğim. Oradan yorumlara atın arkadaşlar.
Soğuk depo olarak da kullanılan bu kamyonların içindeki çok sayıda ceset istifine dört kat şekilde istiflenerek defnediliyor.
Dream League için bir tane video atacağım. Ve Brawl Stars için bir video atacağım.
Mezarlıkta görevli yetkililerin yaptığı açıklamaya göre defin işlemleri eskiden haftada bir yapılırken bu sayı son günlerde haftada beşe çıktı.
Şimdilik arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Abone olun. Yani like istemiyorum bak. Abone olmayan, mesela diyelim ki bu video sıkıcıya geç çıkayım diyorsun diyorsanız abone olun, öyle çıkın. Abone olmayanlar için söylüyorum.
Evet, normalde hafta noktalardan biri
Like istemiyorum. Ama ben bir like gelse hoşuma gider. <laughs> Bir like ünsüz.
Ama bugünlerde sessizliği de bir yandan yaşayanlardan çerçevesinde e, açıkçası kontrol edilemeyecek.
Neyse arkadaşlar, şimdilik görüş diyeceklerim bu kadar. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.